Merhaba arkadaşlar, yirmi beş Aralık Cumartesi akşam İstanbul yarışlarıyla birlikteyiz. yedi koşulu güzel bir program var. Ee, güzel de bir e, kupon oluşturduğumu düşünüyorum. Birinci koşu saat on sekiz otuzda başlayacak. iki bin iki yüz metre mesafede. Handikap on beş koşu. E, burada iki numaralı Yarissa ile yedi numaralı Tuğtekin ekürü olarak koşacak. Yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın ilk ayağı olacak olan koşuda beş numaralı Hür Uçan Mustafa Çiçek'le bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. üç numaralı Demir Yıldız da startta kalıyor. İkinci olacağını düşünüyorum. Buranın beş üç biteceğini düşünüyorum. Ve altılı ganyana geçiyorum arkadaşlar. İstanbul'da altılı ganyan günün ikinci koşusuyla saat on dokuzda başlayacak. iki bin yüz metrede handikap on altı koşu. üç, üç yaşlı İngiliz safkanları mücadele verecek. Günün en zor koşusu olduğunu düşünüyorum. Sürprize müsait bir koşu olduğunu düşünüyorum. Epeyce fazla isme şans verdim burada. İlk olarak beş numaralı Tevazu ilk şanslı gördüğüm isimdir. Favorimdir beş numaralı Tevazu. sekiz numaralı Kızıl Aslan, yedi numaralı New World, altı numaralı Anna Hentritta, dört numaralı Moda, on üç numaralı Sarah Connor, bir numaralı Break in Chain ve dokuz numaralı Luciana şanslı gördüğüm isimler. Sıralamam beş, sekiz, yedi, altı, dört, on üç, bir ve dokuz olarak arkadaşlar. Tabi burada sizin tuttuğunuz atlar varsa çok daha kolay olur işimiz. E, hafifletirseniz. Ama diğer ayaklarda e, daha e, az at, bir ikişer atla geçtim. İki tane de tekim var. E, üçüncü ayak ve altıncı ayakları tek olarak önereceğim. Ve ikinci ayağa geçiyorum. İstanbul'da ikinci ayak e, maiden bir koşu. İki yaşlı İngiliz e, taylarının bin dört yüz metre mesafede e, maiden'dan çıkmak için mücadele edecekler. Dişilere ait bir koşu. on üç kısrak mücadele verecek. Burada iki isimin yeterli olacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çalışmalarıma katkıda bulunmuş olursunuz. E, tahminlerimi beğenip e, beğenmediğinizde bir tıkla bildirin lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum.
E, günün ikinci ayağındaki şanslı gördüğüm iki isim. İlki sekiz numaralı e, Native Gift. Ayhan Kurşun'la e, çok şanslı olarak görüyorum. İlk koş-, ilk koşusunu e, sıkılmadan koştu ve e, dikkat edecek olursak son metrelerde, son yüz elli iki yüz metrede e, büyük ara kapattı. Şahane bir e, sprint yaptı. E, bugün en şanslı ismi olarak sekiz numaralı e, Native Gift diyorum. Ve rakibi de e, Halis Karataş'ın idaresindeki on üç numaralı Twist and Shot. Ona da son koşusunda biraz kısa geldi mesafe. Bugün bin dört yüze çıkıyor. E, o da çok şanslı. E, üçüncü koşu için sekiz ve on üç diyorum arkadaşlar. İstanbul'da Altılı Ganyan üçüncü ayağı saat yirmide başlayacak. Handikap yirmi iki koşu bin beş yüz metre mesafede üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları mücadele edecek. E, günün ilk teki bu ayakta bir numaralı Atomic Blonde. Halis Karataş'la bu yarışta kazanacağını düşünüyorum. Banko olarak öneriyorum. altmış iki buçuk kiloda, e, epeyce ağır bir kilo. Ama e, son koşusunu e, bir hatırlayacak olursak e, aralardan zikzak ç-, e, çizerek çıktı rakiplerin arasından ve e, kazandı yarışı. Bugün bir aksilik olmasa altmış iki buçuk kilo olsa da bu rakiplerini e, geçeceğini, yarışı kazanacağını düşünüyorum. Banko olarak öneriyorum. Burada e, sıralı beşli bahis var. E, şöyle bir e, beşli bahis yaptım kendimce. E, bir numara birinci olacağını e, düşünüyoruz. İkinciliğe üç numaralı Padre e, Pedron ve sekiz numaralı Wolf Polat'ı ikinciliğe koyup üçüncülüğe de Tivoli e, veya on numaralı Lex Talent üçüncü olabileceğini düşünüyorum. Üçüncülük, e, üçüncülüğe dört ve onu e, koyuyorum. Dördüncülüğe iki numaralı Azmantor, üç numaralı e, Pedro Pendroni yine ve sekiz numaralı Wolf Polat'ı yine dördüncülüğe e, koyup beşinciliğe de dört, beş ve yediyi koyarak böyle bir e, beşli bahis e, çıkardım kendimce. Yaklaşık, yaklaşık e, üç lira e, kupon bedeli oluyor. bir numara birinci, üç ve sekizi ikinciliğe, dört ve onu üçüncülüğe, iki, üç, sekiz dördüncülüğe, beşinciliğe de dört, beş ve yediyi koyarak böyle bir kupon oluşturdum kendimce.
Altılı kupon için bir numaralı Atomic Blonde tek diyorum. Günün beşinci koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağı olacak. iki bin metre mesafede K V altı koşu, Erguvan koşusu. dört ve yukarı yaşlı e, Arap safkanlarının mücadelesi olacak. Burada e, dört isim önereceğim. Muhtemelen on bir numaralı Akkula epeyce favori çıkacağını düşünüyorum. E, eğer gelmeyecek olursa ikramiyeler epeyce e, yükselir. Ben yanına üç isim daha önereceğim. on bir numaralı Akkula'dan sonra sekiz numaralı Yüksel abi Vedat Abiş'le şanslı olabileceğini düşünüyorum. bir numaralı Berkap e, Saadettin Boryaz'la yine şanslı bir isim. Ve iki numaralı e, Mavra e, elli dokuz gündür dinleniyor. Mehmet Kaya ile e, yarışı kazanabilecek güçte olduğunu düşünüyorum. Buradaki sıralamam on bir, sekiz, bir ve iki. Günün beşinci ayağı e, dişilere ait maiden bir koşu. bin dört yüz metre mesafede maiden'dan çıkmak için mücadele edecekler. Burada iki numaralı Bella Story ile yedi numaralı Morgana ekür olarak koşacak. Burada da dört ismi rakiplerine göre daha şanslı görüyorum. İlki iki numaralı Bella Story, şampiyon e, Ribella'nın kızı Bella Story, bu yarışı kazanmasını bekliyorum. yüz doksan altı gündür e, koşmamış olmasına rağmen e, iç pistteki çalışmalarını görünce e, çok beğendim. Normalde performansına göre dördüncü tercihimdi. Ama dediğim gibi e, idman pistini görünce e, ilk seçenek olarak önermek istedim. Çok beğendim e, idman pistini. İlk şansı Ribella'nın kızı iki numaralı Bella Story diyorum. Sonra on iki numaralı Spendit İşman Çizik'le ikinci şanslı gördüğüm isim. sekiz numaralı Öykücan Ayhan Kurşun'la yine e, idman pistini çok beğendim. E, üçüncü şanslı olarak görüyorum. Ve dört numaralı Love Me Again Saadettin Boyraz'la meydandan çıkmak için e, yine bir başka aday. Dolayısıyla buradaki sıralamam iki, on iki, sekiz ve dört. İstanbul'da kapanış saat yirmi bir otuzda olacak. bin beş yüz metre mesafede handikap on beş koşu. on dört Arap Tayı mücadele edecek burada. Burada da diğer tekim olacak. O da bir numaralı Şimşek Efe. Ayhan Kurşun'la bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. Son koşusunda harikaydı. Büyük atlar gibi koştu. Bugün de aynı koşuyu tekrarlarsa bu yarışta kazanır diyorum. Burada da yine bir e, beşli bahis e, kuponu oluşturdum. Bir numaralı Şimşek Efe birinci. İkinciliğe, e, ikinciliğe iki numaralı Dobi ve sekiz numaralı, özür dilerim, bir numara birinci dedik. İkinci dört numaralı Mübariz ikinci olur diyorum. E, tahmin ediyorum. Üçüncülüğe beş, iki ve on bir e, diyorum. Dördüncülüğe dokuz, on ve on bir ve beşinciliğe de on iki ve on üçü koyarak kendimce bir beşli bahis oluşturdum. Bu da yaklaşık iki buçuk lira bedelli bir kupon. Dediğim gibi bir numara birinci, dört numara ikinci, iki, beş ve on bir üçüncü, dokuz, on ve on bir dördüncü, on iki ve on üçü de beşinciliğe koyarak oluşturduğum şablon. Altılı ganyan için Şimşek Efe banko diyorum ve tahminlerimi bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.